Gaziantep Futbol Kulübü'nün kamp yaptığı bölgeye geçtik ve yanımda da oldukça değerli bir oyuncu var. Kacper Kozlowski sorularımızı yanıtlayacak. HT Spor özel açıklamalarda bulunacak. Öncelikle kendisine hoş geldin diyorum.
First of all, welcome.
Kamp sürecini tabii ki merak ediyoruz. Oldukça zorlu bir süreçten geçtiğini yayından önce de söyledi. Çok fazla yüksek tempoda da çalışıyorlar. Kampı nasıl değerlendirir, neler söyler kendisi?
What do you think about camping period? We talked to you already, before the interview. You said that it's hard period now, the preseason camp. What do you think about the camping?
Yes, we have two camps like together. I think like 20, 24 days. So we really work hard, and I hope in first games we will do our job because that's why we train so hard on the camp.
Tabii şunu söylemek istiyorum. İkinci kamp dönemimizdeyiz şu anda. 24 gün gibi bir süreç oldu. Gerçekten zorlu bir periyot bizim için. Çok çalışıyoruz, iyi hazırlanıyoruz. Bunun da meyvelerini inşallah ilk maçta, ilk maçımızda almaya çalışırız.
Peki şu an takımın seviyesini nasıl görüyor? Gaziantep Futbol Kulübü yeni sezona hazır mı, neler söyler?
What do you think about the Do you think that the team is ready for the next season? This season?
Yes, I think we are ready. I think maybe we need 2, 3 more players, and I hope and I believe for this team that we will make good season together. And yeah.
Evet, takımımız gerçekten hazır şu anda ama şunu da söyleyebilirim, belirtmem gerekiyor. 2-3 tane daha belki takviye, yeni arkadaşlarımız katılırsa takımımız daha iyi durumda olacaktır. Onu düşünüyorum, onu söylemek istiyorum. Şu anki durumumuzda da hazırız yani.
Kendisi Türkiye'ye geçen sezon geldi.
Last season.
Ve bu noktada geçen sezon Selçuk İnan'la da bir dönem geçirmişlerdi. Şimdi tabii Selçuk Hoca yerine İsmet Taşdemir var. İsmet Taşdemir'le beraber yeni sezona hazırlanıyorlar. Az önce kendisiyle de konuşma şansımız olmuştu. Hoca hep mücadele duygusunu ve mücadele prensibini ortaya çıkartıyor. Bu noktada hocayla aralarında nasıl bir uyum oluştu ve tabii ki İsmet Hoca'nın sözlerine binaen neler söylemek ister?
Last season, you know that we had with the coach, our coach Selçuk İnan, you work with him. You had your second season here. Now we have our new coach İsmet Taşdemir. His principles is like fighting, aggressivity. So what do you think what do you think about his adaptation period with the team, with your teammates? What do you think about his mentality?
No, I think the mentality is right because he wants us to win. He wants us to fight for every ball. So I think the mentality is correct. So I hope we will also show this in the league, not just in the friendly game or training. And we have good connection with coach, and I believe we can do it something good in the season together.
Tabii hocamızın mentalitesi bu bağlamda gerçekten çok doğru. Kazanma hırsı olan ve her topu kazanmak isteyen bir yapıya sahip hocamız. Öyle bir mentalitesi var. İnşallah bunu gerçekten sadece hazırlık maçlarında değil, lig maçlarında da göstermek istiyoruz. Hocamızla iyi bir bağ kurduğumuzu düşünüyorum gerçekten. İnşallah bu da lig boyunca maçlarımıza da yansıyacaktır.
Oyunun iki yönünde oynayabilen bir oyuncu kendisi. 8 numara pozisyonunda hem defansif hem de ofansif yönde. Ama tabii ki orijin mevkisine baktığım zaman bir 10 numara. Hangi mevkide oynamaktan daha fazla mutlu oluyor?
When we look at your position, you play number 8 in the center, also number 10. You play offensive side and defensive side of the game. So which position you prefer most? You know that your original position is number 10.
Yes, I prefer to play on number 10 position, but of course, if coach want me on, for example, number 8 or winger, for me it doesn't matter, to just to help the team, and I am happy that I play some games.
Tabii gerçek pozisyonum aslında 10 numara. 10 numara pozisyonda oynamayı gerçekten tercih ediyorum aslında. Ama kanat pozisyonu, 8 numara pozisyonlarında da oynadım. Eğer hocamız isterse o pozisyonlarda da oynamaktan mutluluk duyarım gerçekten.
Peki yeni sezonda nasıl bir Kozlowski göreceğiz? Geçen sezonda etkili performans yapmıştı ama tabii yeni sezonla ilgili kendisine belirlediği bir hedef var mıdır?
What kind of Kozlowski we will see for this season? Because last season you played really effective. So what are your targets for this season?
You ask about my targets, like individual or with the team? Because it's
Bireysel hedefler mi yoksa takım mı hedef?
Bireysel.
Individual targets.
so of course I want to score a lot of goals and I want to give a lot of assists, but for me the most important thing is if the team will win the games. So even if I will play not good, not really good game, but the team will win, so I will be happy. And I'm the guy like this who prefer to win the game with the team than have, I don't know, maybe 2-3 goals more and I don't know, play bad game.
Tabii şunu söylemek istiyorum aslında. Bireysel olarak gol katkısı sağlamayı gerçekten çok isterim. Hem gol hem asist anlamında takıma katkı sağlamayı çok isterim. Bunun yanı sıra iyi oynamasam bile aslında maç kazanmak da bizim için çok önemli. Bunu da tercih ederim aslında. Ben iyi oynamışım, oynamamışım umurumda değil aslında ama maç kazandığımız zaman daha mutlu olacağımı söyleyebilirim.
Geçtiğimiz sezon Gaziantep Futbol Kulübü bir ara bir periyotta Avrupa Kupaları aşamalarına doğru gelmeye başlamıştı. Yeni sezonda yine böyle bir hedef var mı? Kendisi tabii takıma katkı anlamında bu durumu nasıl yorumlar?
Last season we were almost very close to join to European Cups, you know that. So for this season, what do you think that our target? Can we make it again? Maybe we can make it to the European Cups or top 6?
Yeah, after this season, I can in Turkish league everything can happen. So Also in last season and also in this season we can do it this, and I think if the most important thing in this league is like to win few first games. So if we start good the games, I believe in this.
Şunu söylemek istiyorum aslında. Bunu geçen sezon da başarabilirdik. Avrupa kupalarına gitmeyi yapabilirdik aslında. Aslında bu sene de yapabiliriz. Bu sezon da bunu başarabiliriz. Bence Türkiye Ligi'nde her şey mümkün. Her şey imkanlar dahilinde mümkündür. Önemli olan lige iyi başlamaktır. Lige eğer iyi başlarsak, ilk maçları kazanırsak ben bunun başarılabileceğini düşünüyorum.
İlk haftada da rakip son şampiyon Galatasaray. Galatasaray'la ilk haftaya başlangıç yapmak kendisine göre bir avantaj mı, dezavantaj mı? Nasıl yorumlar?
Our first opponent is Galatasaray, the champion of last season. So do you think that starting the season with Galatasaray game is an advantage or disadvantage?
It's hard question because of course we want to win first game, and the Galatasaray is one of the best team in Turkey. So will be difficult to win the game, but I hope in our stadium with our fans we can do it.
Tabii gerçekten çok zor bir soru. Biz aslında ilk maçımızı kazanmak istiyoruz gerçekten. Kazanmak için de sahada olacağız. Kendi stadımızda, taraftarlarımızın önünde. Tabii şu da bir gerçek, Galatasaray da ligin en iyi takımlarından biri. Ama biz de kendi sahamızda kazanmak için orada olacağız.
Galatasaray'da da bir Polonyalı oyuncu söz konusu. Frankowski ile düzenli olarak görüşüyorlar mı? Öyle bir arkadaşlıkları var mı acaba?
Another Polish player in Galatasaray, Frankowski. So do you have any relation with him, friendship?
No, we know each other from national team, and yeah, I know him. He know me also. So, but we don't have a close relation like good friends. But we know each other, of course.
Tabii şunu söylemek istiyorum. Biz milli takımdan arkadaşız Frankowski ile. Birbirimizi tanıyoruz. O beni tanıyor, ben onu tanıyorum. Ama her ne kadar birbirimizi tanısak da yakın bir ilişkimiz tabii ki de yok.
Peki yeni sezona dair şimdi hani konu biraz da son şampiyondan açıldığı için sormak istiyorum. Bir favorisi var mı şampiyonluk yarışıyla alakalı? Son 3 sezondur Galatasaray ve Fenerbahçe ekseninde bir şampiyonluk yarışı görüyoruz. Bu durumla alakalı şu an için önde gördüğü bir takım var mıdır?
His question is, last 3 years Galatasaray was champion, so in Turkish league. So what is your favorite team, to be champion? Because last few years between Galatasaray and Fenerbahçe, the league, that up and downs, for the championship. So which is your favorite?
So If I have to choose between these two teams, so I will choose, of course, Galatasaray, and because I play against Galatasaray, and last season I didn't play against Fenerbahçe in the league, so I saw the atmosphere in the stadium, and I will say Galatasaray for me is better team.
Tabii aralarından birini seçmek gerekirse Galatasaray veya Fenerbahçe, Galatasaray'ı tercih ederdim şampiyonluk yarışında. Çünkü Galatasaray'a karşı geçen sene oynamıştım. Stat'taki atmosfer ve Galatasaray'ın kadrosu gerçekten çok iyiydi. İyi bir kadroya sahiplerdi. Fenerbahçe maçında da oynama fırsatı bulamadım. O yüzden Galatasaray'ı tercih ederim.
Süper Lig'de özellikle son yıllarda gerçekten oldukça kaliteli oyuncular forma giyiyor. Keza kendisi de Gaziantep Futbol Kulübü'nde şu anda oldukça genç ama yetenekli ve gelecek vadeden bir futbolcu fikrimce. Diğer taraftan Süper Lig'de Victor Osimhen transferi tamamlanmak üzere Galatasaray cephesinde. Fenerbahçe Jhon Duran'ı kiraladı. Beşiktaş Orkun Kökçü gibi bir oyuncuyu getirdi 25-26 yaşında. Haliyle şu an Süper Lig'de beğendiği oyuncular var mı? Sayabilir mi?
He's talking about the quality of the players in Super League. Also, like you, for example, you are a young, talented, promising player for the future. And Fenerbahçe, for example, brought to Jhon Duran, Galatasaray Osimhen, also Orkun Kökçü. Do you like any of them? That you do you have any players, that favorite players that you like to watch in the league?
So, for example, when we was playing against Galatasaray, then when I see Osimhen, I say he's top player, and for the team of Galatasaray, he was the best option to buy him, and I know he's top striker, and I hope in the future we can play together and make some good wins and yeah.
To play together with Osimhen.
No, yes, no, not with you.
Okay. Tabii şunu söylemek istiyorum. Galatasaray'a karşı geçen sene oynadığımızda Osimhen'e karşı oynamıştım. Gerçekten harika bir oyuncu, üst düzey bir forvet, üst düzey bir bitirici. Galatasaray'da zaten o yüzden onu tekrardan satın almak istiyor. İnşallah ileride bir gün Osimhen'le beraber oynamak, iyi işler yapmak isterdim ben de.
O zaman bu noktada normalde sorularım arasında yoktu. Şunu da sormak isterim. Türkiye'ye geldikten sonra performansıyla dikkatleri üzerine çekmişti. Türkiye'de oynarken kendisine bir teklif geldi mi? Çünkü bir dönem Galatasaray iddiaları da söz konusuydu.
So since you came to Turkey, you know that Gaziantep, your performance was very good.
I didn't. Yeah.
So the other teams from big clubs also that had some interest on you, some rumors about Galatasaray. So if you want to talk about this, did you have any offer?
Proposal from these teams?
No, I didn't get any offer, and of course I see some news from media, but if it's not really official and nobody speak to me and my agent, so it's like nothing for me.
Tabii herhangi bir teklif almadım. Haberleri ben de takip ettim sizin gibi. Haberleri ben de gördüm ama resmi olarak bana ya da menajerime gelen herhangi bir teklif olmadı.
Kendisi Brighton'dan gelmişti. Her ne kadar Premier Lig noktasında bir deneyimi olmasa da haliyle oradaki cezbedici noktayı bilebileceğini de düşünüyorum. Dünyanın en iyi ligi gerçekten Premier Lig mi? Kozlowski ne düşünüyor bununla alakalı?
He wants to ask you a question that you were in Brighton. Maybe you didn't even have some minutes to play, but at least what is your opinion about Premier League, that you think that is the best league to play in the world?
Yeah, I think it's the hardest league to play in the world. For example, for me was too much intensity in the training. So of course, with the quality I can handle, but with the intensity in the training was too high for me. And yeah, it's the best league in the world. So I think everybody, every player, young even player, want to play there.
Tabii şunu söylemek istiyorum. Bence dünyanın en zor liglerinden biri gerçekten. Ben de orada bulundum. İdmanlar gerçekten çok yoğun ve şiddetli. Zor gerçekten idmanlar oradaki. Dünyanın en iyi liglerinden biri diyebilirim. Ama yine de her genç oyuncunun hayalleri arasında Premier Lig'de oynamak tabii ki de.
Röportajın başında kendisi ifade etmişti. Bu sezon tabii ki Gaziantep Futbol Kulübü'ne olabildiğince katkıyı da vermek istiyor. Belki de bir Avrupa hedefi için. Ancak kendisi çok genç bir oyuncu, 22 yaşında. 5 yıl sonra kendisini nerede görmek istiyor? Lig, takım olarak nasıl bir kariyer planlaması var?
In the beginning of our interview, you know that you talked about your targets, your individual targets. You are already 22 years old. You play for Gaziantep Football Club. You said that you want to help the team with assists and goals. So his question is, in 5 years, where do you want to see yourself? You know, do you have any career planning? Which team, for example, you want to be?
Yeah, I don't have, of course, the plan where I want to be, because it's not just about me. And my dream is to play in La Liga in Spain, because it's top also league with good quality. So I will tell that in 5 years I want to be in La Liga.
Tabii hayallerim sadece bana bağlı değil. Yani hedeflerim bana bağlı değil ama hayallerim arasında La Liga'da oynamak da var gerçekten. Çok üst düzey seviye, üst düzey bir lig. Gerçekten kaliteli bir lig. 5 yıl sonra kendimi orada görmek isterdim.
Yavaş yavaş süremizin sonuna geliyoruz. Son olarak buradan Gaziantep Futbol Kulübü taraftarlarına bir mesajı olur mu yeni sezona dair?
Now we are almost at the end of the interview. Do you have any messages for the Gaziantep fans from here?
Yes, I want to tell to our fans that I hope they will support us in this season and they will make something big with us, and yeah, and I hope we will make a good season together.
Tabii taraftarlarımız inşallah bizi önümüzdeki sezonda, yani gelecek sezonda iyi bir şekilde destekler ve sezonu en iyi şekilde güzellikler içerisinde geçiririz beraber.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz samimi yanıtları için ve tabii ki yeni sezonda da başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Good luck in the new season.
Teşekkürler. Thank you. Thank you.
Evet, Melih Aydoğmuş, Kozlowski ile olan röportajımızın sonuna geldik. Merak edilenleri olabildiğince sormaya çalıştım. Biz kameraman arkadaşım Kaan Ülker'le beraber Erciyes'teki canlı yayınlarımızı şimdilik noktalıyoruz. Başka bir yayında yeniden merkeze bağlanacağımızı söyleyebilirim. Söz tekrardan sizde.